Ondan sonra alim diyor ki değerli Müslümanlar, iki hutbenin rükünleri, iki hutbenin rukunları yani farzları. Yani burada imam var yani binecek hutbe okusun. Biraz önce dedik ya, kırk kişinin işitebileceği şekilde iki tane hutbe okunması şarttır. İşte bu hutbeleri okuyacak kişiye neler farzdır? Ne yapması gerekir hutbede? Onları anlatacak alim. Alim diyor ki iki hutbenin rükünleri, iki hutbede de Allah'a hamd etmek. Yani elhamdülillah demek. İki hutbede de en az elhamdülillah demesi gerekir. İki, iki hutbede de Resulullah'a salavat getirmek. Allahümme salli ala Muhammed en azı. Bu şekilde Efendimiz'e salavat getirmesi gerekir en azından. Üçüncüsü alim diyor ki iki hutbede, iki hutbede de takvayı hatırlatmak. Ettakullah diye. Yani Allah'tan korkun, farzları yerine getirip haramlardan kaçının. Şarttır. Ne dedik? Allah'a hamd etmesi, Efendimiz'e salavat getirmesi, takvayı hatırlatması. Şimdi şimdiye kadar saydığımız üç şey Allah'a hamd etmek, Efendimiz'e salavat getirmek, takvayı hatırlatmak. İki hutbede de bu üçünü yapması gerekir. İki hutbede de hamd edecek, iki hutbede de salavat getirecek, iki hutbede de takvayı hatırlatacak. Ancak bundan sonra gelenler alim diyor ki iki, iki hutbenin birinde tam anlaşılır bir ayet okumak. İki hutbenin birinde, yani ya birinci hutbede anlaşılır bir ayet okuyacak ya da ikinci hutbede anlaşılır bir ayet okuyacak. Şimdi anlaşılır ayet dediğimizde ne demektir? Yani mesela adam şeyi okumuş. Bismillahirrahmanirrahim. Leyse kemislihi şey. Allah yarattığı hiçbir şeye benzemez. Bunu okumuş. Bu anlaşılır bir ayettir. Veya kul huvallahu ahad. Anlaşılır bir ayettir. Ancak anlaşılır ayet olmayan hangi ayet gibi? Örneğin Elif, Lam, Mim. Bu değil mesela. Hani bunu okursa bu şart yerine gelmez. Veya Yasin. Bu ayet okursa bu şart yerine gelmez. Anlaşılır açık bir ayet olması gerekir. Ancak bu biraz önce saydığımız Elif, Lam, Mim veya Yasin gibi ayetler açık olan ayetlerden değildir. O yüzden onları okuması hutbede bu şartı, bu şart yerine gelmez. O yüzden bu şartın yerine gelmesi için açık olan, Anlaşılır bir ayet okuması gerekir. O da dediğimiz gibi leyse kemislihi şey kul huvallahu ahad gibi açık olan bir ayet okur. İki hutbenin birinde, ya başta dediğimiz gibi birinci hutbede ya da ikinci hutbede. Ancak ikisinden birinde okuması en azından gerekir, ikisinden birinde. Ondan sonra alim diyor ki ikinci hutbede bu sefer bu sefer ikinci hutbede, yani illaki ikinci hutbede yapması gerekir. Nedir o? İkinci hutbede müminlere dua etmek. İkinci hutbede müminlere dua etmesi gerekir. Allahümme gfir lil mu'minine vel mu'minat gibi müminlere dua etmesi gerekir. Şimdiye kadar saydıklarımız ne dedik değerli Müslümanlar? İki hutbenin rukunları nedir? İki hutbede de Allah'a hamd etmek, iki hutbede de Resulullah'a salavat getirmek, iki hutbede de takvayı hatırlatmak, iki hutbenin birisinde tam anlaşılır bir ayet-i kerime okumak, ikinci hutbede müminlere dua etmek. Ve iki hutbenin rukunları da bunlardır değerli Müslümanlar. Yani bir kimse, yani hutbe okuyacak kimse bunlara dikkat etmesi gerekir. Hutbeyi, hutbeleri okuyacak olan kimsenin iki hutbeden birinde, yani iki hutbede de aynı şekilde Allah'a hamd etmesi gerekir. İki hutbede de Resulullah'a salavat getirmesi gerekir. İki hutbede de takvayı hatırlatması gerekir. İki hutbenin birinde tam anlaşılır bir ayet-i kerime okuması gerekir. İkinci hutbede müminlere dua etmesi gerekir. Bunlar en azıdır değerli Müslümanlar. En azı ki hutbeler geçerli olsun. Tabii ki isterse bunlardan fazlasını yapabilir. Ancak bunlar en azıdır dediğimiz gibi iki hutbe yerine gelsin. İki hutbe geçerli olsun.